Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Türkiye'nin en ünlü oyuncuları sırasında olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni en özel ve en güzel paylaşımları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Eğer siz de Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.